Merhaba, kitap okumak istiyorum ama öykü ve romandan başlamak istemiyorum diyenler için bir öneriyle geldim. İlla kitap okutacağım size. Peki, şimdi roman ve öyküyle ilgili önerilerimi sıralamıştım. Başka bir videoda tekrar e, yeniden öneriler vereceğim. Peki şimdi ben kurgu bir eserle başlamak istemiyorum ama bir edebiyat okuyucusu olmak istiyorum diyorsanız ve e, zor bir şeylerle, anlaşılması zor metinlerle başlamak istemiyorum diyorsanız o zaman size anı türünü önerebilirim. Bakın, deneme demiyorum çünkü deneme gerçekten e, anlaşılması çok zor. Özellikle de sanatın ve sosyal bilimlerin teorisiyle, teorisiyle birleştiği zaman sizi çok zorlayıcı bir tür haline gelebilir. Bunu neden aslında anı da öyle, yani eğer edebi bir kalemden çıkıyorsa, edebi bir kalemin anılarıysa anı da aynı şeyleri yaşatabilir size ama bazen öyle olmayabiliyor. Ya da işte e, sanat dünyasından e, biri, yani işin e, edebi kısmında, sanat kısmında olmayan, belki daha ticari kısmında olan veyahut da e, politik dünyadan, e, spor dünyasından herhangi bir şekilde bilinen, tanınan, halka mal olmuş bir insanın e, anılarını da okuyabilirsiniz. Tabii burada bir dil ve üslup problemi çıkıyor karşımıza. Tabii ki e, yazma becerisi olan, dil işçisi olan birinin anısıyla e, olmayanın anısı arasında farklar olacaktır. Yani biri size hem dil zevki hem de okuma zevki verecektir. Diğeri ise sadece okuma ve o kişinin hayatıyla ilgili bilgi edinme ve öğrenme zevki verecektir. Tabii yine edebi bir kalemden çıkmış anıda e, yorumlamalar, yani hayata yorumlamalar ve bakış açıları farklı olduğu için bunları nasıl yazar olurum videolarında e, yazarın bakış açısına bakabilirsiniz. E, öyle olduğu için onlar katarsis sağlamak bağlamında da sizin için daha yararlı olabilir. Mektup türünü de ekleyebiliriz. E, mektup türü de yine e, edebi bir kalemden çıktıysa dediğim gibi olabilir. Ama yine e, sizden iyi sahafların veya e, iyi kitap satıcılarının yönlendirmesiyle lütfen kendiniz seçin. Size nasıl nitelikli kitap seçersiniz e, anlatmıştım. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.